Bir konuda gerçekten iyi olmak istiyorsan sadece o konuyla ilgilenmek yetmez, zaman harcaman gerekir. Ama bu sadece oturup beklemek anlamına gelmez. İşte burada devreye giren o önemli kavram, seat time. Bir işe gerçekten oturup emek harcadığın, odaklandığın, denediğin, hata yaptığın ve o hatalardan öğrendiğin aktif zamandır. Yani bir koltuğa oturup zaman öldürmek değil, gerçek anlamda zamanı ustalıkla kullanmaktır. Bir alanda uzmanlaşmak aslında dört temel aşamada gerçekleşir. İlk aşama farkındalık. Yeni kavramları tanırsın, sistemi çözmeye çalışırsın. Bu genellikle sıfırdan 100 saate kadar süren bir dönemdir. Sonra yetkinlik gelir. Artık bilgiyi uygulamaya başlarsın. Hataların azalır, denedikçe öğrenirsin. Yaklaşık 100 ila 1000 saatlik bir emek gerektirir. Üçüncü aşama, ustalığa geçiş. Artık bilgiyi sadece ezberden değil, duruma göre esnek şekilde kullanabilirsin. Bu dönemde 1000 ila 5000 saatlik derin pratik devreye girer. Ve son olarak uzmanlık. Artık konu senin bir parçandır. Bilgiyi içgüdüsel olarak uygularsın. Bu düzeye ulaşmak için genellikle 5000 ila 10.000 saat gibi bir süre çalışmak gerekir. Malcolm Gladwell'in 10.000 saat kuralı tam da buradan gelir. Ama artık biliyoruz ki önemli olan sadece saat sayısı değil, o saatlerin nasıl geçtiği. Çünkü uzmanlık aslında şu formülde gizlidir. Uzmanlık eşittir seat time çarpı odak çarpı geri bildirim kalitesi. Olay sadece uzun süre çalışmak değil, doğru şekilde hedefe odaklı çalışmak fark yaratır. Zayıf yönlerini bil, onları geliştirmek için zaman ayır. Sürekli geri bildirim al. Küçük ama düzenli adımlar at. Ve en önemlisi öğrendiklerini mutlaka uygula. Müzikte, sporda, tasarımda ya da yazılımda fark etmez. Her biri farklı miktarda seat time ister. Ama hepsinde ortak nokta aynı. Süreklilik, odak ve bilinçli pratik. Sonuçta gerçek uzmanlık sadece zamana değil, zamanın içeriğine bağlıdır. Unutma, zaman harcamak kolaydır ama kaliteli zaman harcamak sanattır.